Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir tane Victoria sürpriz yumurtası ve bir tane de Eggo Dino sürpriz yumurtasını açıyorum. Acaba bunlardan ne çıkacak? İlk önce Eggo Dino sürpriz yumurtamızı açalım. Çok merak ediyorum, acaba bundan ne çıkacak? Böyle bu yumurta yine çok kullanışlı. Bunu kumbara olarak da kullanabiliriz. Bakın burada böyle bir bozuk paralarımızın sığacağı, kağıt paralarımızın sığacağı bir delik yeri var. Böyle. Hemen açmak istiyorum. Çok heyecanlıyım. Çok merak ediyorum. Aa, burada böyle bir araba çıktı sanırım. Onu hemen yapacağız şimdi birazdan. Böyle su balonu dolu bir tane poşet çıktı. İçinde sanırım bir şeyler var. İçinde kağıt var gibi. Acaba nereden açılıyor? Evet. Hmm. Buradan araba kartı çıktı. Ben bunu kuzenlerime verebilirim. Neymiş acaba? Hemen açalım. Hmm. Böyle çıkaracağız yerinden. Bu maket arkadaşlar. Anladım şimdi. Arkadaşlar ben bunu yapamadım. Çok minik parçaları var ve içinden hiçbir kağıt çıkmadı. Böyle bu yüzden yapamadım. Ama bu sanırım bir dinozor maketine benziyor. Yapamadım ama erkeklere özel böyle bir oyuncak. Yani maket. Yumurtamızın içinden bir de böyle bir paket çıktı. Sanırsam bu da bir araba. Tekerleğini taktım. Kaplumbağamız bu şekilde. Böyle. Bunu sürelim hemen. Böyle sürülüyor. Ben bunu erkeklere özel olsa da çok beğendim. Şimdi bunları yana alalım. Şimdi Victoria sürpriz yumurtasını açalım. Acaba bundan ne çıkacak? Küpe çıkarsa umarım bozuk olan, yani kırık olan bir küpe çıkmaz.
Aa, küpe çıktı ama kırık değil. Ben çok beğeniyorum bu küpeleri. Kelebekleri çok güzel. Renkleri çok farklı. Böyle. Ben bu tarz küpelere bayılıyorum. Taş gibi. Böyle. Arkadaşlar benim bugünlük videom bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.